Sevgili dostlar, videomuza hoş geldiniz. Bugün mavi yumurta yapan Americanus isimli tavuğu araştıracağız. Fiyatlarına bakacağız, yumurta fiyatlarına bakacağız. Aynı zamanda piyasadaki durumuna bakacağız. Rövanşta mı, insanlar talepte bulunuyorlar mı? Bunları kontrol edeceğiz. Piyasada e, Türkiye'de mavi yumurta yapan tavuğun adı Americanus olarak geçmektedir. Bunun bilgisini vereyim. Ortalama tavuğun fiyatına bakarsak arkadaşlar yüz liradan başlıyor. Yetişkin bir tavuk yüz lirayla iki yüz lira arasında değişiyor. E, yumurta fiyatlarını da kontrol ettim. yedi lirayla on beş lira arasında değişiyor. E, birden farklı cinsi var. E, birisi siyah, birisi kül rengi olmak üzere ikiye ayrılıyor. E, yumurtasının diğer yumurtalardan ebat olarak bir farkı yok arkadaşlar. Normal, aynı şekilde. Tadına gelirsek yiyen arkadaşlar normal yumurta, e, normal tavuk yumurtasına göre biraz daha tatlı olduğunu söylüyor. Ben şahsen hiç yemedim. Kuluçka süresi aynı şekilde yirmi bir gün olarak bilgilendirilmektedir. Rengi de böyle masmavi değil arkadaşlar. Hafif e, gün mavisi. Yani çok açık bir mavi. Boyu da normal tavuk yumurtasının boyunun aynısı, bir farkı yok. Tavuğa bakarsak e, tavuk güçlü bir tavuk. E, öyle kibar bir tavuk değil. Zor ortamlara ayak ayak uydurabilecek bir tavuk. Kümesinize ayak uydurabilecek tavuk. E, yumurta fiyatları da dediğim gibi yedi lirayla on lira arasında değişiyormuş. Beslenir mi? Talep var mı? Şimdi süs tavuk işini yapıyorsanız e, tabii ki de kümesinizde bulundurmanız gereken bir ırk diyebilirim. Döllü yumurta satışlarınız varsa bu türü de küme, kümesinize koymanızı tavsiye ederim. Farklılık her zaman iyidir. E, bir de bilmeyenler için mavi yumurta denilince merak uyandırıyor. Akla güzel geliyor. İlanlara baktım, çok fazla bir ilan yok. Ee, bir de genellikle kırsal alanlarda, bu Karabük olsun, Zonguldak olsun, o taraflarda gördüm. Tabii ki İstanbul'da da satanlar vardır ama genellikle e, o taraflarda, kırsal alanlarda gördüm. Arkadaşlar durum böyle. Fotoğraflarını da koyacağım hayvanın. Günde on yumurta alsanız yedi liradan satsanız günde yetmiş lira temiz para. Ayda iki bin sekiz yüz lira. Tabii ki de e, kar zarar oranını çıkarak kendi hesabınızı yapabilirsiniz. Farklı tür besliyorsanız kümesinize bu e, ırktan alabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için sizlere teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.